CHP'deki bir başka tartışma da gizli pazarlık. CHP ve Zafer Partisi gizli protokol iddiasıyla karşı karşıya geldi. Ümit Özdağ CHP'ye destek karşılığı aralarında İçişleri'nin de olduğu 3 bakanlık ve MİT Başkanlığı için anlaştıklarını açıklayınca ortalık karıştı. CHP sözcüsü Öztrak ise Özdağ'ı yalanladı. Ancak Öztrak'a da yalanlama geldi.
Her iki protokolde de 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığına dair bir düzenleme, bir madde yer almamaktadır.
Son krizin adı gizli protokol. Kulislerde uçuşan soruysa kim doğru söylüyor? Çünkü birinin var dediği protokolü diğeri yalanlıyor. İddianın sahibi o protokolün taraflarından biri Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. CHP'ye destek karşılığı 3 bakanlık ve MİT Başkanlığında mutabık kaldık dedi, ortalık karıştı.
Zafer Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı verdik.
Oldukça verimli ve güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Bir metin de hazırlandı.
Ortada bir hatta iki protokol vardı. Zaten bunu CHP de yalanlamadı. Ancak protokolün içeriği tarafları karşı karşıya getirdi.
Her iki protokolde de 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığına dair bir düzenleme, bir madde yer almamaktadır.
Öztrak'ı ise CHP'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci Şaban Sevinç yalanladı. Sevinç Özdağ'ın elinde protokol metni olduğuna dikkat çekti, yalancı durumuna düşülürse Özdağ bunu yayınlayabilir diye de uyardı. HDP'li Sırrı Sakıksa kazanmak için siyaseti paramparça ettin diyerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu topa tuttu. Seçilmeden bu korkunç pazarlığı yaptın, kim bilir kazansaydın ne yapardın diye sordu. Ankara kulislerinde kim doğru söylüyor sorusuna yanıt aranırken gözler iddiaların odağındaki Kılıçdaroğlu'na çevrildi.